Bu dekoratif minyatür örgülerden örmek istiyorsanız malzemelerimizi hazırlayalım. Boncuk, kürdan, evdeki iplerden bir miktar ve 2 no şiş. Bir de tutkal yapıştırmak için. Bir miktar tutkalı tabağa damlattım. Kürdanların ucunu batırıyorum. Sonra boncuktan geçiriyorum. Şöyle şu şekilde. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Tekrar kürdanın ucunu tutkala batırıyorum. Boncuğun içine geçiriyorum. Bir kenara koyuyorum. Kurumasını bekliyorum. Şöyle minik şişlerimi hazırladım. Kuruyana kadar biz de örgümüzü hazırlayalım. Normal şiş örgüsü başlar gibi başlıyoruz. İpimizden şöyle bir miktar ortasından elimi geçirdim. Şişimi tam ortaya taktım. Yerleştirdim. Şöyle çıkardım. Şu 1, 2, 3, 4, 10 ilmek olana kadar yapıyorum. 9, 10. Kürdan için 10 ilmek yeterli oluyor. Öbür şişimi alıyorum. Sürekli tersten örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Bildiğimiz haroşa örgüyü yapıyoruz. Sürekli tersten. Hepsini örüyoruz. Bütün ilmekleri tek tek. 10 taneyi de düz olarak örüyorum sürekli. İstenilen uzunluğa gelene kadar sürekli düz öreceğim. Bir sıramı bitireceğim. Şişlerimi el değiştireceğim. İlkini örmeden alacağım. Öbürlerini hepsini sürekli düz öreceğim. El değiştireceğim. İlkini örmeden alıyorum her zaman. İpimi öbür tarafa geçirdim. 1, 2, 3, 4, sıra sonuna kadar istenilen uzunluğa gelene kadar örüp geliyorum. Bu uzunluk benim için yeterli. Benim şişim çorap şişi. Şöyle bu tarafa doğru kaydırdım. Tek tek ilmekleri dikkatli bir şekilde hazırladığım kürdanın üstüne alıyorum.
4, 5, 6. Eğer zorlarsanız kırılır. Zorlamayın. Dikkatli bir şekilde alın. 10 tane ilmeği de aldım. Sonra şöyle ipimi sıkılaştırarak düzeltiyorum. Öteki şişimi de getiriyorum. İsterseniz örgünüzün şöyle içine batırın. İsterseniz yarısını bir şişe, yarısını diğer bir şişe alın. Şöyle minik bittikten sonra şöyle tatlı minyatür bir örgümüz oldu. İsterseniz magnet olarak, isterseniz fotoğraf çekimlerinizde dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz veya başka bir fikir olarak da kullanabilirsiniz. Benim aklıma gelmiyor. Ucundan kalan iple de minik bir yumak yapacağım. Şöyle sararak. Küçük olduğu için birazcık zorlanabilirsiniz. Kalan ipten hazırladığım yumağı da şişlerimi şöyle dikkatli bir şekilde batırıyorum. Şöyle ucunda yumak. Şöyle bir parça mıknatısla magnet hazırlamak istiyorum bu örgülerden. Kestim istediğim miktarda. Şöyle şu şekilde üstüne tutkal veya silikonu sürüyorum. Şöyle örgülerimizden birini üstüne yapıştıracağım. O küçüktü, onun için biraz daha büyüğünü mıknatısın altta görünmesini istemediğim için şöyle şu şekilde yapıştırdım. Kuruyunca buzdolabına veya konviye yapıştıracağız. Magnetimiz hazır.